Ülkemizde uçak üretimi denildiğinde akla ilk gelen isim Nuri Demirağ'dır. Ancak Demirağ tüm servetini harcamasına rağmen uçak fabrikası projesi tam anlamıyla hayata geçmez. Bunda devletin destek yerine köstek olması, dönemin siyasi şartlarının yanı sıra yaşanan talihsiz bir kazanın da etkisi bulunmaktadır. Türk Hava Kurumu, T H K, Nuri Demirağ, on eğitim uçağı ve altmış beş adet de planör siparişi vermiştir. Demirağ bunun yanı sıra N U D otuz sekiz adlı altı kişilik, çift motorlu, gövdesi alüminyum kaplı bir yolcu uçağının üretimi üzerinde de çalışmaktadır. Nuri Demirağ'ın en büyük yardımcısı, Fransa'da eğitim görerek Türkiye'nin ilk uçak mühendisleri arasına girmiş bulunan Selahattin Alan idi. Demirağ ile çalışmaya başlamasından önce Türk Hava Kuvvetleri'nin Eskişehir'deki uçak bakım ve tamir tesislerinde görevli olan Alan, Milli Müdafaa Vekaleti bir adı verilen ve Türk sanayisi açısından bir ilk olarak kabul edilen uçağın planını çizmiş ve üretilmesini sağlamıştır. Havacılık konusunda son derece heyecanlı olan Alan, Demirağ ile birlikte tamamladıkları ilk uçağın testini de çok kısıtlı uçuş tecrübesine rağmen kendisi yapmıştır. Türk Hava Kurumu, uçağın bir de Eskişehir'deki İnönü kampında denenmesini istedi. Deneme uçuşu Selahattin Alan tarafından yapıldı. on üç Temmuz bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde gerçekleşen uçuşun sonunda erken iniş yapan Selahattin Alan, piste ulaşamadan bir hendeye takılarak düşer ve hayatını kaybetti. Uçak pilot hatasından kaynaklanan bir sebeple düşmesine karşın Türk Hava Kurumu daha önceden verdiği siparişleri iptal etti. Nuri Demirağ, Türk Hava Kurumu'nu mahkemeye verdi. Ancak oradan çıkan karar da Demirağ'ın aleyhine oldu. Nuri Demirağ, test uçuşlarının yeniden yapılmasını talep etmesine birkaç kez Cumhurbaşkanı İnönü'ye mektup yazmasına karşın olumlu bir karşılık alamadı. Uluslararası test sonuçları Türk Hava Kurumu'nu yeni bir test uçuşu gerçekleştirmek için bile ikna edemedi. İsmet İnönü ise Nuri Demirağ'ı zenginlikten başı dönmekle itham etmeye başlamıştı. İşte tüm bu yaşananların ardından Türkiye'nin ilk uçak üretim serüveni sona erdi. Nuri Demirağ'ın ürettiği uçaklar sattırılmadı. Bu durum fabrikanın kapanmasına sebep oldu. Ayrıca Yeşilköy'de satın aldığı elmas çiftliği arazisi, yani oluşturmaya başladığı havaalanının arazileri devlet tarafından metrekaresi bir buçuk kuruştan istimlak edildi. Onun da yarım kuruşu vergi olarak alındı. Nuri Demirağ, dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye adeta yalvarırcasına bir mektup yazar. Mektupta özetle tayyarenin Türkiye için ne kadar mühim olduğu anlatılır. İşte Nuri Demirağ'ın adeta yalvarırcasına yazdığı o tarihi mektup.
Tarih yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz dokuz. Cumhur Reisimiz İsmet İnönü'nün yüce huzuruna, büyük şefim, af buyurunuz, mustar kalmasan rahatsız etmezdim. Kendimi kazması omuzunda bir iş emir beriniz ad ederim. Milletin makus talihini yenen siz büyüğümüzden aldığımız kuvvetle memleketin demir yolları, fabrikaları, büyük binaları yapıldı, yapılıyor. Göklerine hakim olmayan milletlerin yerlerde sürüneceğine, daha doğrusu yerin dibinde çürüyeceğine kâni bulunduğum cihetle, bundan üç buçuk sene evvel bütün personelini, levazımatını tedricen vatanın sinesinden belirtecek ve memleketin ihtiyacına tamamen cevap verecek büyük bir tayyare endüstrisi kurmak tasavvurunda bulundum ve bu tasavvurumu Mareşal Fevzi Çakmak Hazretlerine, o mübarek zata bir mektupla arz ettim ve bana bu hususta muin ve müzahir olup olmayacağını sordum. Cevabı ve buna eklenilen milli müdafaa ve iktisat vekaletlerine yazdığı tezkerelerin sureti ilişiktir. Bunun üzerine dünyanın en mükemmel tayyare ve teferruatını yapan memleketlere mütehassıslarımla birçok kereler seyahat ettim. Tetkikat yaptım, yaptırdım. Ecnebi memleketlerde müteaddit, kıymetli Türk gençlerinden mühendisler ve işçiler okuttum, yetiştirdim ve yetiştirmekteyim. Fabrikamı sanat mekteplerinden yetişen en kıymetli Türk işçileriyle, en yeni ve modern makinelerle tezyin ederek buna müteallik muhtelif sanat şubelerinde kurslar açmak, bilgilerini ameli, nazari genişletmek suretiyle de elemanlar hazırladım. Beşiktaş'ta kurduğum tayyare atölyesiyle Yeşilköy'de yapmakta olduğum modern uçuş meydanı, tamir atölyesi ve hangara ait plan ve krokiler ilişiktir. Divrik'te kurulacak esas fabrikaya ait planlar ve bu maksatla satın alınan bin beş yüz dönümlük arazi ve maden taharri ruhsatnameleri ve su kuvvetlerinden elektrik istihsali için değirmen ve baraj mahalli krokileri ve bu maksada hizmet emeliyle yaptırılan iki yüz elli mevcutlu orta mektebe ait fotoğraflardan bir takımları eklidir. Mahaza ahvalin inkişafına talikan Divrik'te fabrika inşaatına henüz başlanmamıştır. Geçenlerde Beşiktaş'taki atölyenin senevi imalat kabiliyetinin tayini istendi. üç yüz mektep veya yüz elli antrenman yahut elli avcı tayyaresi yapılabileceği cevaben bildirildi. Zaman zaman takdirler ve teşekkürlerle maddi, manevi yardımlar yapılacağı ve siparişler verileceği hava kuvvetlerinden tahriren ve şifahen bildirildi. Şimdiye kadar asarı filiyesi görülmedi. Bu baptaki emirlerin ve takdirnamelerin suretleri melfuftur. Hava kurumundan bidayette verilen ve arkası gelmeyen altmış beş planör kuruma teslim edilmiş ve on mektep tayyaresi, uçuş melekesi az olan bir mühendisimizin rızam hilafına tayyare ile Eskişehir'e giderken İnönü'nde yapılmakta olan törene iştirak etmek isteyerek sahanın darlığı, planör, tayyarelerin ve ziyaretçilerin çokluğu yüzünden meydanda yer bulamamasından ekin tarlası içerisinde yere konuş esnasında bir metrelik çukuru göremeyerek mühendisin ölümüyle neticelenen bir kaza vuku'a gelmiş idi.
Bunda tayyarenin kabahati yoktur. Hava kuvvetlerinin birçok yüksek tayyare mühendislerinden Mürekkep Tetkik Komisyonu tarafından ilk Türk tipi olarak belirttiğim bu tayyareye ait sandıklar dolusu yüzlerce aerodinamik ve statik resimleri ve hesapları mezkür komisyonca aylarca tetkik ve performans tecrübeleri yapılarak mükemmel normal mektep tayyaresi olduğunu, Hava Kurumu'na tebliğ ve uçuş müsaadesini verdiği halde Türk kuşu memlekette yegane salahiyettar, bu fen komisyonunun kararını dinlemeyerek tayyareleri kabulden imtina etmekte ve kaza hadisesi yüzünden vuku'a gelen teahhürü nazarı itibara almayarak tayyareleri almamakta, ısrar ve teminat mektubu muhteviyatı olan on dört bin liramı zapt ve avans verdikleri kırk bin lirayı istirdat etmişlerdir. Buna müteferri evrak eklidir. İşçilerin ve fabrika personelleri işsiz kalmıştır. Esasen şimdiye kadar tam ve kamil bir mesai sahası da bulamamışlardı. Bu müessese memleket müdafası için faydalı bulunuyorsa derhal sipariş verilerek yaşatılmasının temini, ricasını Havi Mareşal Hazretlerine çekilen ve şimdiye kadar cevabı alınamayan telgraf sureti ilişiktir. Bu uğurda şimdiye kadar harcanan bir buçuk milyon lira ile, hoş, karakterim buna müsait değil ya, farz-ı muhal on beş yirmi adet han ve apartman yaptırır, senede yüz elli iki yüz bin lira irad alarak istediğim yerde gezer, tozardım. Hülasa, Türkiye ecdadından miras ve dünyaya numune-i imtisal olmuş olan sipahiliğin, süvariliğin, serden geçtiliğin bugünkü şekli de tayyareciliktir. Şimendüfer siyasetinizin verimli neticeleri meydanda, bidayetteki tenkitler, tarizler, muhalefetler hatırlardadır. Bu feyizli eseriniz eğer haline terk olunsa veyahut inşaatın askeri idare altında amele taburlarına götürülmek sistemi takip edilseydi, bu netice elde edilir miydi? Lüzumu halinde bu vasıtaların evvel be evvel askeri hidemata terk olunacağı tabii olduğu gibi, tayyare levazım ve vesaitinin ilişik tezkerelerle memleket müdafası emrine hasr ve tahsisi emir olunmaktadır. Gece, gündüz, kış, yaz, yağmur, çamur, bora fırtına maniyalarını bertaraf edecek vatanın her bucağında, şimdilik en az altmış yetmiş yerinde modern uçuş meydanları, yanı başında tamir atölyeleri, hangarları, müteaddit sınıf ve derecelerde mektepleri ve birkaç yerde tayyare ve motor fabrikaları yaparak havacılığımıza binlerce ihtiyat, yapıcı, uçucu, yaratıcı elemanlar ve vesait yetiştirmek iktidarındayız. Tayyare süratlidir, mütemadiyen de süratleniyor. Havacılık işlerinin bu sürate ayarlanması için hepsi aynı rütbede ayrı ayrı noktayı nazar taşıyan hava kumandanlarının başlarına, tepeden tırnağa, başından sonuna kadar mesuliyeti nefsinde toplayan üzerine toz kondurulmamış yırtıcı, yaratıcı bir şahsiyetin her memlekette olduğu gibi, bu mühim ve hayati işin başına geçirilmesi suretiyle tevsiini ve mahdut çerçeve dahilinde bırakılmamasını, vatanın yegane kurtarıcısı, siz büyük milli şefimden yalvararak kemali hürmetle arz ve niyaz ederim.
İdealleri için tüm ömrünü ve servetini harcayan bir vatan evladının hikayesini dinledik. Peki soralım o zaman. Nuri Demirağ'ın hikayesi böylesine hazin sonuçlanmasaydı, devletin gerekli organları tarafından desteklenip himaye edilmiş olsaydı, bugün nasıl bir Türkiye'de olurduk? Bu sorunun cevaplarını yorumlara bekliyoruz.